Beni kimse dinlemiyor anne. Ben okula gitmek istiyorum ama beni kimse götürmüyor.
Ama hava soğuk anneciğim.
Ama beni kimse götürmüyor. Canım sıkılıyor sadece.
Okula mı gitmek istiyorsun? Ne yapacaksın okulda?
Hamur oynayacağım.
E, evde oynuyoruz zaten biz seninle hamur.
Ama her zaman kuruyorlar.
Tamam, bir daha hamur alırız.
Yok.
Heh.
Ben okulumda oynamak istiyorum. Ben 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 küçük çocuklarla gibi oyun oynamak istiyorum. Ben küçük çocuklarla oynamak istiyorum.
Hmm. Peki bu durumu kime söylememiz gerekiyor?
Anneme.
Başka?
Başka şey söylemeyeceğiz ki. Sadece anneme.
Sümüklerin de akmış.
Ama benim kimse oyun oynamıyor. Beni kim benimle kimse oyun oynamıyor. O yüzden ben de okuluma gitmek istiyorum.
Ama biz seninle zaten akşama kadar hep oyun oynuyoruz anneciğim.
Ama benimle kimse oyun oynamıyor. Sadece okuluma gitmek istiyorum. Ama benimle kimse oyun oynamıyor. O yüzden benim o zaman da benimle kim benim o zaman da beni kimseye götürmüyor. Ondan sonra beni de okula götürmüyor kimse. O zaman da gitmek istiyorum ben.